Selamünaleyküm kardeşlerim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yiyip içme adabını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizlere ışık tutar inşallah. Onun sünnetini aynı şekilde uygulamayı cümlemize Rabbim nasip eylesin. Ebu Hureyre radıyallahu anh şöyle söylüyor. Peygamber Efendimiz hiçbir yiyecek veya içeceği ayıplamazdı. Can istediği şeyi yer, istemediği şeyi yemezdi. Günümüzde bazıları sevmediği yemekler için yüzünü buruşturması falan, bunlar tabii çok yanlış şeyler. Peygamber Efendimizin böyle bir şey yapmadığını, sünnetinde böyle bir şey olmadığını öğrenmiş oluyoruz. Ali radıyallahu anh ise şöyle anlatıyor. Davarların eti içinde Peygamber Efendimizin en sevdiği but eti idi diyor. Cabir bin Abdullah'tan Peygamber Efendimiz bize misafir oldu. Ona bir koyun kestik ve şöyle buyurdu. Ev sahipleri herhalde eti sevdiğimizi biliyorlar buyurdu. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Peygamber Efendimiz kabağı severdi. Bir gün ona bir yemek getirildi veyahut yemeğe çağrılmıştı. Peygamber Efendimizin kabağı sevdiğini bildiğim için ben de çanakta kabakları arayıp önüne koyardım buyuruyor. Yine İbni Abbas anlatıyor radıyallahu anhüm. Peygamber Efendimiz yerde yemek yer, evinin koyunlarını kendisi bağlar ve kölelerini kendisini çağırdığı arpa ekmeğine giderdi. Yahya bin Ebi Kesir şöyle anlatıyor. Sa'd bin Übade radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'e her gün bir çanak et haşlaması gönderirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hangi hanımında ise çanak oraya giderdi. Yine Enes radıyallahu anh Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bir keçisi sağıldı da Peygamber Efendimiz sütünden içtikten sonra süt yağlıdır deyip ağzını su ile çalkaladı. Demek ki sünnetmiş. Ebu Bekir radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Bir yolculukta Peygamber Efendimizle birlikte bir yere inmiştik. Kadının biri Peygamber Efendimiz'e oğlu ile bir koyun gönderdi. Peygamber Efendimiz koyunu sağdıktan sonra sütü oğlana vererek götür annene ver dedi. Çocuk sütü annesine götürünce annesi o sütü içti ve bu sefer bir başka koyun gönderdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o koyunu da sağarak sütünü bu kez bana verdi. Bunun üzerine kadın bir başka koyun daha gönderdi. Peygamber Efendimiz bu sefer koyunu sağıp sütünü kendisi içti. Yine bir başka sahabiden Peygamber Efendimiz sağ elini yemek içmek, abdest almak ve benzeri işlerde, sol elini de taharet almak, burun silmek ve benzeri şeylerde kullanırdı diyor.
Cafer bin Abdullah bin Hakem bin Rafi şöyle anlatıyor. Çocukluğumda bir gün yemek yerken dedem Hakem bin Rafi elimi şurada burada gezdirdiğimi görünce, "Oğul, neden şeytanın yiyişi gibi yemek yiyorsun? Peygamber Efendimiz yemek yerken parmakları önüne geçmiyordu" dedi. Ömer bin Seleme, Ebi Seleme radıyallahu anh'dan anlatıyor. Peygamber Efendimizle bir gün yemek yerken elimi çanağın öbür tarafındaki ete uzattım, bana önünden ye buyurdu. Önümüzden yemek sünnet demek ki, tabağın önünden yemek. Ümeyye bin Mahşi radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Adamın biri Peygamber Efendimizin yanında yemeğe başlarken besmele çekmedi. Ancak yemekten kalan son lokmayı ağzına götürürken Bismillahi evvelehu ve ahiruhu, yemeğin başına da sonuna da Bismillah dedi. Peygamber Efendimiz güldü ve Allah'a yemin ederim ki şeytan da seninle beraber yiyordu. Nihayet sen besmele çekince seninle beraber yediğinin hepsini kustu dedi. Huzeyfe radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Bir gün Peygamber Efendimizin yanında oturuyorduk. Derken ona bir çanakla yemek getirildi. Peygamber Efendimiz yemeğe dokunmadı ve dokunmadığı için biz de tabii dokunmadık. Çünkü kendisiyle birlikte bir yemekte bulunduğumuz zaman ondan önce biz yemeğe başlamazdık. O sırada Bedevi Arap sanki birisi tarafından kovalanıyormuş gibi hızlı bir şekilde içeri girdi ve yemeği görür görmez üstüne kondu. Peygamber Efendimiz Arap'ın elinden tutup dur dedi. Ondan sonra bir kız gelip başkası tarafından itiliyormuş gibi yemeğe kondu. Peygamber Efendimiz onun da elinden tutup bırakmadı. Ondan sonra şöyle buyurdu. Kişi yemeğe başlarken eğer besmele çekmezse onunla birlikte şeytan da yemeğe koyulur. Şeytan bizim yemeğe dokunmadığımızı görünce yemek fırsatını bulmak için bu bedevi Arap'ı getirdi. Arap'ın elinden tuttum. Ondan sonra kızı getirdi. Onun da elinden tuttum. Ondan sonra kendisinden başka ilah bulunmayan Allah'a yemin ederim ki şimdi şeytanın eli onların elleriyle birlikte elimin içindedir buyurdu. Ayşe radıyallahu anh şöyle anlatıyor kardeşlerim. Bir gün Peygamber Efendimiz 6 kişiyle birlikte yemek yerken Bedevi Arap'ın biri gelip onların önünden 2 lokma aldı, yemek bitiverdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Eğer adam Allah'ın adını söylemiş olsaydı bu yemek hepimize yetecekti. Herhangi biriniz yemeğe başladığı zaman Allah'ın adını söylesin. Şayet yemeğe başlarken unutup da yemek arasında hatırlarsa Bismillahi evvelehu ve ahiruhu desin buyurdu.
Evet kardeşlerim, Peygamber Efendimizin yeme içme adabı kısacası buydu. Son bir rivayet daha var. Peygamber Efendimiz bir gün bize geldi diyor sahabi. Babam ona kavut ile hays denilen bir çeşit helva hazırlattı. Yemekten sonra babam Peygamber Efendimiz'e içecek de sundu. İçtikten sonra Resulullah artanı sağındaki adama uzattı. Peygamber Efendimiz hurma yediği zaman da çekirdeklerini arkasına atardı. Nihayet Resulullah gitmek üzere esterine binince babam esterin dizgininden tutarak "Ya Resulallah, bize dua et" dedi. Peygamber Efendimiz şöyle dua etti. Allah'ım rızıklarına bereket koy, onları bağışla ve kendilerine merhamet eyle diye dua buyurdu. Çok güzel bir dua. Rabbim cümlemizin üzerine olsun inşallah. Yine hakimden anlatıyor. Babam diyor anneme Peygamber Efendimiz'e bir yemek hazırlasaydın dedi. Annem de et haşlaması yaptıktan sonra gidip Peygamber Efendimiz'i evimize davet etti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem geldiği zaman elini yemeğin üzerine koyup şöyle Allah adı ile başlayın buyurdu. Ve herkes kendi önünden yemeye başladı. Yemek yendikten sonra da Peygamber Efendimiz şöyle dua etti. Allah'ım onları bağışla, onlara merhamet eyle, rızıklarına bereket koy diye dua etti. Amin, amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.